ana baba ocağımızdaki değerli kardeşlerim sizlerle bu rahmet dolu akşamda en kalbi duygularla eşimle beraber sizleri selamlıyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun. Malum çok yoğun bir trafiğin olduğu dönemden geçtik. Bir tarafta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katıldık. Oradan tüm dünyaya seslendik. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan sonra yine İstanbul'umuzda bazı programlara katıldık. Tabii bu arada sözümüz vardı. Dedik ki ana baba ocağına gidelim. Ula bir durdu. Ve sözümüzü yerine getirmek de elhamdülillah mümkün oldu. Tabii rahmet dolu da bir akşamda yağmur bayağı bol ve yarın Rize programımız var. Rize programından sonra valilik önünde biliyorsunuz bir açılış programı yapacağız. Orada mitingimizi yapacağız. Ardından Ayder'deki gelişmeler sebebiyle bir Ayder'e çıkalım istiyoruz. Başkan, işte başkan, işte teşkilat, işte başkan, işte Vali Bey, Haşemoğlu yanına duruyor. Hazırlığını yaptın mı? Tamam. E ben, ben de sizin yanınızdayım. Şimdi yarın cuma programımız var. Cumartesi programımız var. Pazar günü inşallah bir de Trabzon programımız olacak. Rize'den sonra Trabzon'a geçeceğiz. Ve Trabzon'da da saat 15 gibi orada inşallah mitingimizi yapacağız. Ve bu ziyarette Doğu Karadeniz Rize, Trabzon olarak inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Kardeşlerim tabi bu aralar Rize'de maalesef tabi aldığımız felaket haberleri bizleri üzdü. Ama Allah'a hamd ediyoruz ölüm yok. Bu afette daha çok heyelanlar oldu. Şimdi bu heyelan bölgelerini Şöyle bir gezip görme imkanımız olacak. Ayder toparlandı mı? Heh. Şimdi bu toparlanmış olmasına rağmen yine de buraları bir gidip görelim istedik. Göreceğiz inşallah. Ve bütün bunlarla beraber istiyoruz ki çok daha güzel hale buraları getirelim. Tabii Token'in yapmış olduğu konutları gördüm. Bundan ayrıca mutlu oldum. Ve bütün bunlarla beraber süratle malum Şehir Hastanemizin inşallah yapımı devam ediyor. Şimdi inşaatı da görmek suretiyle şehir hastanemizi bizzat görelim istiyorum. Ama Güneysu'daki hastanemizin de şu anda süratle yapımı devam ediyor. Onu da göreceğiz ve bütün bunlarla beraber gerek altyapıda gerek üst yapıda bu adımları atmış olacağız. Sağ ol. Sağ ol. Yalnız çok çalışacaksınız ha. Bak ak gençlik deyip de işi dere yatağına bırakmayın. Tamam. Gençler gençlerin hepsi sizinle el ele olacak, omuz omuza olacak ve AK Parti çatısı altında yola devam edecek. Tamam. Şimdi Sağ, ol, sağ, ol, sağ. Ol. Şimdi yarınki programlarımız yarın cuma. Cumanız mübarek olsun şimdiden. Ve hep birlikte inşallah Cumanızı kutluyorum. Tebrik ediyorum. Gerek bakan arkadaşlarım, Gerek milletvekili arkadaşlarımla beraber şu anda Rize'deyiz. Kaç tane burada AK genç var? Gelin buraya gel. Şuraya gelin Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. O tarafa dön. arkanızı dönün, dönün. Şimdi yalnız bana bak. Bayanları rahatsız etmeyin. Önce gençler. siz çıkın, bayanlar gelsin. Çık, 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 bayanlar gelsin. Sayın Cumhurbaşkanım elinizi bir öpebilir miyim? Çık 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 bayanlar gelsin. Bayanlara müsaade edin. <gülüyor> <gülüyor> Şöyle. Dönün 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 o tarafa.

Bana müsaade ediyor musunuz? Müsaade edin, müsaade Allah sizi başımızdan eksik. Dikkat ederseniz yarın Rize'de programlar var. O programları yapacağız. Ve aynı zamanda divan toplantımıza katılacağız. Ve bu divan toplantısından sonra Rize programını valilik önünde inşallah açılış toplantılarıyla devam edeceğiz. Bıraksana onu. Bırak onu sen şimdi. Evet. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ ol. Ana baba ocağında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi siz saygıdeğer Rizeli Güney Sula hemşerilerimizi sevgiyle, muhabbetle selamladı. İlginiz, teveccühünüz, heyecanınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sabrımızın, irademizin, kararlılığımızın sesi, gelişi umut, duruş irade, sözü gelecek, aydınlık yarınlarımızın mimarı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla Sayın Cumhurbaşkanımızı ve saygıdeğer hanımefendiyi uğurluyoruz. Teşekkürler Güney Su. Karadeniz'in dalgası gibi Mert zirvesi gibi dik duran lider kahraman milletimizin cesur yürekli Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Teşekkürler Rize, teşekkürler Güneysu. Adamı, hakkın aşkı. Saygılar hemşehrilerimiz. Yarın cuma namazı ardından Rize'de Valilik Meydanı'nda açılış törenimiz, teme yapma törenimiz, anahtar teslim törenimiz olacaktır. Siz saygıdeğer Rize'li hemşehrilerimizi açılış törenimize davet ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun.